Evet, bugün sunucu nasıl açılır? Ama Spot değil, Paper değil, normal. Şimdi buraya gelip tarayıcınızı açın. Ondan sonra Minecraft Server. İstediğiniz sürümü yazın. Ben 1.18.1 diyeceğim. Aşağıda çıkacak. İlki değil bu, başka sunucular. Buradan buna tıklıyorsunuz. Ondan sonra bunu burada link var. Bunu indiriyorsunuz. Bu inecek. İndirilenler klasörüne gelecek. Evet. Ondan sonra masa üstüne sağ tıklayıp yeni deyip klasör diyeceksiniz. Burada herhangi istediğiniz bir tane ad girin. Her türlü olur. Ben 1.18.1 server diyeceğim. Böyle attım içine. Çift tıklayıp açıyorum bunu içine girdikten sonra. Bundan sonra burada EULA diye bir şey çıkacak. Bunu açıyorsunuz. Burada false yazıyor. Bunu true yapıyorsunuz böyle. Sonra kapatıp kaydet diyorsunuz. Buradan ayarlar var. Siz buradan mesela online. Buralarda bir yerlerde şey olacak böyle. Evet. Burada. Bunu kapatırsanız T-Launcher falan korsan şeylere girebiliyor ama dış görünümü tamamen gidiyor. T-Launcher için geçerli bu. Bunu true olarak yaparsanız bu sadece orijinal Minecraft hesapları için oluyor. Şimdi bir daha çift tıklıyorsunuz. Bu şimdi açılıyor. Dünya dosyasında kurdu şuraya. Bu şimdi yapacak. O sırada ben Minecraft'ı açacağım. Bunlar. O sırada bilgisayar birazcık gecikmeye başlıyor. Dünya kurduğu için.
Mesela bu sunucuyu kurdu. Şimdi oyun açılacak birazdan. Buraya gidip bunu yazıyorsunuz. Ondan sonra Lunar geldi. Buraya IP chicken yazıyorsunuz. Buraya ilk şeye tıklıyorsunuz. Burada geliyor. Sonra bu IP'yi buradan kopyalıyorsunuz. Şimdi geldik. Bu şeyi kapatmayacaksınız. Yanlış tıkladım ya. Ondan sonra burada done yazınca sunucu açılmış demektir. Evet. Sunucu açıldı. Sunucularınızı böyle açabilirsiniz. Ve artık görüşürüz.